Sayın Valim, Sayın Bakanlarım, Sayın Milletvekillerim, Hatay'ımızdan gelen çok kıymetli belediye başkanlarımız, sivil toplum örgütlerinin çok değerli başkan ve yöneticileri, basınımızın güzide mensupları, ben de öncelikle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün başkente Mustafa Kemal Atatürk'ün emanetini, Tayfur Sökmen ve silah arkadaşlarının alın terini, birliği, beraberliği, saygıyı, kardeşliği ve her biri birbirinden lezzetli yemeklerimizi getirdik. Bugün Ankaralıların gerçekten heyecanla beklediği bir gündü. Hatay'da, Ankara'da bir Hatay günleri olsa da gitsek kültürüyle, yemeğiyle bu işin bir tadını çıkarsak diye yaklaşık bir hafta 10 gündür konuşuyorlardı. İnşallah özellikle yarından itibaren Ankara'da çok sayıda insanın bu Hatay günlerine geleceğini düşünüyoruz. Bundan önceki yıllarda gerçekten diğer illerimizin, diğer bölgelerimizin de tanıtım amaçlı bu tür toplantılar oluyor, fuarlar oluyor ama Hatay bir başka oluyor. Ben inşallah tanıtımımızla ilgili, kültürümüzle ilgili gelen vatandaşlarımızın da etkileneceği ve daha sonra da yerinde Hatay'a gelip görecekleri bir tanıtım fuarı olmasını canı gönülden diliyorum. Tekrardan katılımınız için de hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Gülüyorum. Ben buraya çıkarken pazarlık yaptılar kısa konuş diye. Sayın Valim, çok değerli milletvekili kardeşlerim, değerli bakanım, Esnaf ve Sanatkarlar Konfederasyonumuzun çok değerli genel başkanı, çok değerli belediye başkanlarımız, sivil toplum kuruluşlarının çok değerli başkanları, çok kıymetli hemşerilerim. Ben de hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bu arada tabii basın mensuplarımızı da unutmadık. Yani onlar da deminden beri resim çekip duruyorlar. Kayıt alıyorlar. Onları da sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Evet, bugün bu pandemi sürecinde uzun süredir ara verilen başkentte Hatay günlerini yeniden bir arada yaşamanın hazzıyla, lezzetiyle birlikteyiz. Evet değerli kardeşler, Hatay deyince çok şey akla geliyor tabii. İlimiz Hatay, önce Hatay Devleti iken Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne en büyük sadakatliği gösteren oy birliğiyle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne katılan, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, Türkiye'nin büyük medeniyet yürüyüşünde ben de varım, ben de yerimi almalıyım diyen bir ilimiz ve bir devlet bakiyemiz. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. Tabii bir Tayfur Sekmen'i, melekleri ve o zamanki Hatay'daki Hatay Devleti'ni kurmuş insanlarımızı bir kez daha rahmetle anıyorum. O güzelim coğrafyayı, ilimizi, Türkiye'mizin bir parçası olan ili gerçekten tekrar Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne katarak olması gereken yapıldı. Hatay medeniyetler şehri bir ilimiz. Hatay bir tarih şehrimiz. Hatay bir kültür birikimi olan şehrimiz. Hatay bir sanayi şehrimiz. Hatay turizm şehrimiz. Turizmin her tür çeşitliliği var. İnanç turizmi derseniz mevcut. Kültür derseniz mevcut. Tarih derseniz mevcut. Sahil derseniz mevcut. Doğa derseniz mevcut. Dağı var, denizi var. Hele hele yürek coşkusu son derece misafirperver, insani melekeleri doruk noktasına ermiş Hataylılar, hemşerilerimiz insanı var. Evet, hemşerilerimi bir kez daha saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün tabii adını işte Hatay, başkentte Hatay Turizm ve Gastronomi Günleri diye ifade ederken gerçekten dünyanın en zengin mutfağı Hatay'ımızda. Hepiniz bunu tattınız. Başkentteki hemşerilerimiz de bunu inşallah tadıyor, tadacak, tatmaya devam edecek. Ben bir kez daha bu Hatay günlerimizin hayırlı olmasını temenni ediyorum. İnşallah birlik, beraberlik adına, hoş sohbetler adına, leziz tatlar adına Ankara'da da hoş sada bırakırız diyorum. Bu günlerin hazırlanmasında, kurulmasında valiliğimiz, büyükşehirimiz, bütün belediye başkanlarımız, hasreten meslek odalarımız olmak üzere emeği geçen herkese en derin şükranlarımı sunuyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunarak günümüz hayırlı olsun diyorum.
Evet, çok teşekkür ederim. Biz Hacı abi hepimizin adına konuşmuştu aslında. Çok değerli valim, çok değerli bakan yardımcım, çok kıymetli mesai arkadaşlarım, milletvekillerim, çok değerli Türkiye Esnaf Sanatkarlar Oda Başkanı, esnafın babası, çok değerli belediye başkanlarım, çok değerli Antakya Ticaret Sanayi Odası Başkanım, HESOB Başkanım, sivil toplum kuruluşlarımızın çok değerli temsilcileri, çok değerli basın mensupları, çok değerli hanımefendiler, çok değerli beyefendiler. Ben de sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sözlerimin başında konuşma hakkından feragat ederek benim konuşmam için özveride bulunan Abdülkadir Özel kardeşime, Sabahat Özgürsoy Çelik vekilime teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Tabi burada çok değerli ilçe başkanlarımız var. Siyasi partilerimizin il başkanları var. Sivil toplum kuruluşlarımızın çok değerli temsilcileri var. Eğer isimleri tek tek saymaya kalkarsak zaten bu konuşmanın süresi biter. Tabii ben çok teşekkür ediyorum. Bu organizasyonun gerçekleşmesinde emeği olan marifet iltifata tabidir. Çok değerli başkanımız, valimiz, artık valiler başkan olacak, bu mazide olmuş da. Çok değerli valimize gerçekten teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Çok değerli HESOB Başkanımıza, ATSO Başkanımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Hatay'la ilgili çok güzel konuşmalar söylendi. Hepsine tek tek teşekkür ediyoruz. İşte Hatay budur. Hatay bir ve beraberdir. Her zaman söz konusu Hatay ise gerisi teferruattır diyerek biz bir araya geliyoruz. Hatay anlatılmakla bitmez. Ama Hatay'ı şöyle, eğer bu açılış gününden aklınızda bir cümle kalmasını isterseniz, Hatay'ı hikayesi olan bir şehir olarak aklımızda kodlamamız lazım. Tanıtım filminde var, ilklerin enlerin şehri. Hatay hem Habib-i Neccar'ı içinde barındıran, hem Hazreti Hızır Türbesi'ni içinde barındıran, hem Beyazıt Bestami Hazretleri'ni içinde barındıran Türkiye'nin kültür başkenti, Türkiye'nin gastronomi başkenti, Türkiye'nin barışının başkenti, Türkiye'nin kardeşliğinin başkenti, Türkiye'nin medeniyetlerinin başkenti olarak ifade edebiliriz. İfade edildi. Gerçekten Hatay'da çok önemli işler var, devam ediyor.
Yeri gelmişken söylemem lazım. Marifet iltifata tabi. Daha önce çok farklı amaçlar için kullanılan Hatay Meclis binamızın tüm milletvekillerimizin desteğiyle, gayretiyle Hatay'a gelen paranın Sayın Valimizin riyasetinde Hatay'a yakışır bir kültür merkezi haline gelmesi çok önemli bir adımdı. Başta valim olmak üzere milletvekillerime, siyasi parti temsilcilerimize, çok değerli belediye başkanlarımıza ve Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Onların gayreti, desteği olmasaydı biz o binayı kurtaramazdık. Yine bahsedildi. Burada Antakya Belediye Başkanımız da var. Kurtuluş Caddesi'nin restorasyonu, renovasyonu. Başta yine Sabahat Özgürsoy Çelik vekilim olmak üzere tüm vekillerimizle, burada kendisi yok, Hüseyin Şanverdi arkadaşımız, Abdülkadir Özel, Hacı Bayram TÜRKOĞLU vekillerimizle bu caddenin şanına yakışır bir biçimde tekrar düzenlenmesi için Çevre Şehircilik Bakanımızdan büyük ödenekler geldi, çalışmalar devam ediyor. Yine aynı şekilde benim bakan yardımcılığım döneminde Uzun Çarşı'daki restorasyon, renovasyon ve sokak sağlıklaştırma çalışmaları hepsi devam ediyor. Bu hizmetler devam edecek. Çünkü niye? Gerçekten burada Hatay'a sevdalı çok değerli arkadaşlarımız var. Milletvekillerimiz var, sivil toplum kuruluşlarımız var. İnşallah birlik beraberlik içerisinde çalışmalarımıza biz devam edeceğiz. Hatay'la ilgili bizim bir sloganımız var. Bir mottomuz var. Biz Allah izin verirse inşallah el birliğiyle iktidar muhalefet hep yan yanayız. Tabii ki farklı görüşlerimiz var. Tabii ki farklı partilerde Hatay'a hizmet etmek için çalışıyoruz. Beğendiğimiz fikirlerimiz var, eleştirdiğimiz fikirlerimiz var. Ama Voltaire'in dediği gibi söylediklerinin hiçbirine katılmıyorum ama söz söyleme hakkını sonuna kadar savunuyorum. Demokratik olgunluğuyla ki biz birçok fikrimize birbirimizin katılıyoruz. Anlaşamadığımız hususlar var. Bu da doğaldır ama biz inşallah Hatay'ımız için çalışmaya devam edeceğiz ve önümüzdeki dönemde Hatay'ı Türkiye'nin kültür ve gastronomi turizminin başkenti haline getireceğiz. Bunun için çalışmalarımız devam etmekte. Dediğim gibi Hatay hikayesi olan bir şehir. Hatay Türkiye'nin kültür turizminin başkenti, gastronominin başkenti, dünyanın en güzel yemeklerinin olduğu bir şehir. 730 çeşit yemeğimiz var. 130 çeşit kahvaltımız var. İnanmayanlar gelsin Hatay'da baksınlar, görsünler. Abdülkadir Bey diyor ki say bakalım vekilim. Ben onları bilahare kendisine sayacağım. İnşallah arkadaşlar bu günler çok önemli.
Valimizle konuştuk. Bu Hatay tanıtım günlerinin bir standarda, bir norma kavuşması için hemen bu toplantı sonrasında bütün sivil toplum kuruluşlarını, belediye başkanlarını, siyasi partilerimizin temsilcilerini bir araya getireceğiz. Bunu bir standarda kavuşturacağız ve Allah izin verirse, müjdem bu olsun, Beyhan söyledi sağ olsun, Ekim ayında yeniden İnşallah havaların güzel olduğu bir dönemde yeni bir Hatay tanıtım günlerini birlikte yapacağız arkadaşlar. Şimdi Hatay zamanı diyerek hepinizi bir kez daha saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Uzaktan yakından gelen tüm misafirlerimize, başta belediye başkanlarımız, ilçe başkanlarımız olmak üzere sivil toplum kuruluşlarımızın temsilcilerine, Hatay İl Kültür Turizm Müdürlüğü'ne ve ismini sayamadığım tüm dostlara bir kez daha saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum.